Kendinize gelin. Sizin kalp ritim bozukluklarınızın, bedeninizdeki o yorgunlukların, konsantrasyon eksiklerinin neredeyse en büyük nedeni o iyot. Doğal bir madde değildir. Bir de ilk başına E ile başlayan sizin okuyamayacağınız kadar küçücük küçücük yazılarla bir şeyler yazarlar. O sodyum klorürü alıyorlar. Ekmeğimizle oynadılar, suyumuzla oynadılar, havamızla oynadılar, tuzumuzla oynadılar, toprağımızla oynadılar. Bu insanlığı ele geçirme politikalarının maalesef esiri olmuş durumdayız. Bir de bunların başında bu Amerika'da bir tane gıda örgütü var, sağlık örgütü.